Evet arkadaşlar, Scary Teacher oynayacağız. Açıklamamı duymuşsunuzdur. Onu gönderdim. Şimdi hemen Scary Teacher'a girelim. Arkadaşlar ben ilk defa yüklüyorum. Ay, biliyordum da yani yüklemedim. Siz de oynayın dedim. Yükledim. Hemen şöyle açılsın. Bu da burada var ya, çok korkunç gözüküyor. Evi de bir değişik. Yok. Elinde ne taşıyor lan? Soba taşıyor çocukları. Dövecek bu ya. Max'e basalım. Nasıl bağırıyor? Çocuklara biraz özen gösterelim ya. Nasıl bağırmış? Max'e basalım. Vay çakallar, öğretmenin evini gözetliyorlar. Çık lan oradan. Seni mi gözetleyeceğim? Şimdi arkadaşlar bunlar herhalde gideceğiz. Heyecanlı biraz oyun. İlk görevimiz ne olacak acaba? Oğlum esnemeye çıktı Scary Teacher.
Oh, what a pleasant day it is.
Ne diyor? Böyle gidiyormuşuz. Nereye Scary Teacher? Nereye gidiyoruz? Ne lan? Lan oldu. Kontrol bizde. Ne olacak? Aa, buradan gidiyoruz. Hmm, koş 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 koş. Bizi şimdi öldürür.
Today is the day I make the front cover of the paper.
Oğlum oradan oraya ne zaman ışınlandın sen?
I mean, who else could it be?
Dediğini anlamadım.
Ah! My head!
Onam bismillah.
My head!
My head.
Oh, it hurts so bad! <laughs>
Beni kana bulanmış. İkisi basalım. Çocuk da seviniyor öğretmenini. Sev kızdırdın ne ya? Çocuk yine niye seviniyorsun? Öğretmenini kızdırdığını, ama öğretmen de kötüymüş.
Mm, I'm definitely the best chef in the world.
Nasıl lan? Şimdi arkadaşlar teneffüs süresi geçti. Nasıl olacak? Ha? Oo, bizim ne zaman yüz elli oldu? Öğretmenden maaş aldık.
Lin öğretmenim neredesin? Oğlum. Korkuyorum. Öğretmenim. Senin mutfağın nerede? Burada değil mi? Şu içeceğimi alalım. Oha oha. Almak istiyorum ben bunu. Geliyor mu? Oğlum.
What are you doing in my house, you little
Ama bırak lan bizi.
Şuraya git.
brat?
Evin aşağı.
Şuraya git.
Baba yazıklar olsun ya.
Ne?
Bir video.